Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okulda tam sekiz saat dersim var ve sizler bana eşlik edeceksiniz. Saat dokuzda başlayacak olan dersim için yedi yirmide uyandım ve hazırlandıktan sonra hemen yurttan çıkıp sekiz yirmi otobüsüyle yola koyuldum. Okula vardığımda ilk dersim medeni hukuktu. Medeni hukuk derslerimiz genellikle çok eğlenceli geçiyor. Ama ben ek yerleştirme ile geldiğimden ötürü hala biraz gerideyim ve bazı yerleri anlamakta zorluk çekebiliyorum. Neyse ki hocamız sağ olsun yardımcı oluyor. Ardından hukuka giriş dersimiz başladı. Hukuka giriş kitaptan okuyunca çok kolay ve anlaşılabilir gelmişti. Ama sınavı için aynı şeyi maalesef söyleyemeyeceğim. Bu yüzden bu derste hocayı daha dikkatli dinlemeye çalıştım. Size de ufak bir bilgi vereyim, bazı kanunlar yorumlanabilirdir. Hukuka giriş dersinden sonra bir saatlik molamız vardı ve biz de arkadaşlarımla yemek yemeye karar verdik. Molamızın ardından okula geri döndük ve sıradaki dersim en zor olarak nitelendirebileceğim olan iktisat dersiydi. Gerçekten anlamak için çok çaba sarf ediyorum arkadaşlar ama maalesef henüz ilerleme kaydedemedim. Neyse ki günün son dersi yine çok eğlenceli ve anlaşılabilir bir ders olan Roma hukukuydu. Roma hukuku geride altı saat ders işlenmiş yorgunluğunu bana pek hissettirmiyor. Hikaye gibi geliyor daha çok. Umarım ki sınavda dinlenmesi gibi olur. Roma hukuku dersi de bittikten sonra okuldan çıkış yaptım ve okul günü sona erdi. Hepinize iyi okul günleri dilerim. Güle güle.